Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün... Ne? Oğlum bunun saçı niye böyle lan, böyle top? Hayda, erkek ama bu. Niye top saçı var? Aa, top oynayacağız, hadi gelin. Oğlum burada mı drop atıyor bu? Bunun attığı normal drop. Şey, ejderha drop atmadı bu sefer. Şuradan bir aa altmış. Ben ejderha drop'unu alıp gemiye çıkacağım. Benim önemli olan şu ejderha drop'u. Kanka siz niye geldiniz ki ya? Baksana. Hay. Hadi Allah kardeşim. Baydım lan. Bir dakika. Buradan oynamam lazım ona. Ne?
İkiniz de gittiniz. Öldüm. Uf. Bu çok sıkıntılı fight'tı bak. Çok zor geçti bu fight. Bunu da alacağım. Fena hasar attı. Kaç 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 kaç. Üstte. Ses aldım önümde. Nasıl ya? Nasıl ölmüyor abi? Üf. Neyse. Bir lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Bay bay.